Ashab yetmiş sekiz yerde çıkmış, çok fazla. Ashabun nar, Bakara suresi otuz dokuzuncu ayet. Hum fiha halidun. Onlar orada sonsuzdurlar. Bir başka ayet ashabun nar, cehennem halkı, ashabı. Hum fiha halidun. Onlar orada sonsuzdurlar. Ulaike ashabul cennet. Onlar cennetin ashabı. Hum fiha halidun. Onlar orada sonsuzdurlar. Ve ulaike ashabun nar. İşte onlar ateşin halkı, ashabı. Hum fiha halidun. Onlar orada sonsuzdurlar. Bakara suresi ulaike ashabun nar iki yüz elli yedinci ayet. Hum fiha halidun. Onlar orada sonsuzdurlar. Bakara suresi iki yüz yetmiş beş feulaike ashabun nar. İşte onlar ateşin halkı. Hum fiha halidun. Onlar orada sonsuzdurlar. Ve ulaike ashabun nar. Ali İmran suresi yüz on altıncı ayet. Hum fiha halidun. Onlar orada sonsuzdurlar. Epeyce bir örnekle karşılaştık. A'raf suresi otuz altıncı ayet. Ulaike ashabun nar. Onlar ateşin halkı, ashabı. Hum fiha halidun. Onlar orada sonsuzdurlar. Bir başka örnek Ulaike ashabul cennet kırk ikinci ayet Araf suresi. Bu kez yine aynı şekilde ashab kelimesi üzerinden hum fiha halidun. Onlar orada sonsuzdurlar. Demek ki geldik bizim okuduğumuz ayete kadar. Görülüyor ki ashab kelimesini ister cennet üzerinden olsun, ister cehennem üzerinden olsun, Cenab-ı Hak pek çok ayette orada sonsuz olarak var olacak kimseler için kullandığını görmekteyiz. Şu halde cennetliklerin cehennemliklere seslendiği ashab, ashabul cennet, ashabun nara sesleniyor. Bunlar e, her iki tarafta artık istikrara kavuşmuş. Daha fazla cennete katılan yok. Cehennemden artık Geçip de cennete e, gelen ve böylece cehennemden eksilen de yok. Cehennemde kalanlar artık ashabı, yani sonsuz olanları, cennette olanlar da oranın ashabı, yani sonsuz olanları. İşte böyle bir zamanda bu sebeple ki Cenab-ı Hak ashab kelimesini kullanmış olmalı. İşte böyle bir durumda artık ferîkun fil cenneti ve ferîkun fis sa'ir, yani cennettekiler ve cehennemdekilerin artık ayrıştığı, artık daha fazla cennete geçişin olmadığı ve geçişin artık bitip kapandığı, Cenab-ı Hakk'ın cennet cehennemden kurtarıp da cennete yerleştirdikleri muttakilerin artık bittiği. Çünkü Allah Azze ve Celle ne buyuruyor? ثُمَّ نُنَجِّ الَّذ۪ينَ اتَّقَوْا. Cehennemden geçmeyecek yok aranızda. Ama وَاِنْ مِنْكُمْ اِلَّا وَارِدُهَا كَانَ عَلَى رَبِّكَ حَتْمًا مَقْضِيًّا. ثُمَّ daha sonra bu cehennemden geçişte نُنَجِّ الَّذ۪ينَ اتَّقَوْا muttakileri kurtarırız. وَنَذَرُ الظَّالِم۪ينَ ف۪يهَا جِثِيًّا Zalimleri orada çöke kalmış bırakırız. İşte bu geçişin artık tamamlandığı, kalan zalimlerin orada artık ebediyen sonsuz varlıklarıyla kalıcı olduğu bir demde cennet halkının seslenişi var. Ashabul cenne, ashaben nar. Cennet ashabı ateşin ashabına seslendiler. En kad vecedna, biz bulduk, ma vaadana rabbuna, Rabbimizin bize vaat ettiklerini, hakkan hak olarak. Fehel vecedtum, siz de buldunuz mu? Ma vaada rabbukum, Rabbinizin vaat ettiğini, hakkan hak olarak. Galu, dediler ki naam, evet. Fe bunun üzerine. Buraya kadar gelmiştik ayeti ele alırken. Şimdi buradan devam ediyoruz. Cehennemliklerin cevabı son derece kısa ve olumlu bir cevap oldu. Galu naam. Kaç yerde var böyle acaba naam? Dokuz yerde varmış. İlki herhalde bizim bu okuduğumuz ayet-i kerime. A'raf suresi. Başka nerede var? Kâle na'am, Firavun'un sözünde ve innekum leminel mukarrabin. Dedi ki evet ve siz yakınlaştırılanlardan olacaksınız. وَجَاءَ السَّحَرَةُ فِرْعَوْنَ, sihirbazlar Firavun'a gelip قَالُوا dediler ki inne lena لَأَجْرًا, bizim bir ecrimiz var mı, karşılığımız var mı? Bizi topladın, bu peygamber iddiasıyla olan kişinin karşısında ortaya çıkaracaksın da bizim bir karşılığımız var mı? İn kunna nahnul galibin. Eğer biz galip gelenler olursak, kâle na'am, dedi ki evet, ve innekum leminel mukarrabin. Siz yakınımda olan, yakınlaştırılmış olanlardan olacaksınız. Bu ni'mel mevla, yine ni'ma. Kâle na'am, bir başka ayette yine Firavun'a sihirbazların sorduğu soru, kâle na'am ve innekum izen leminel mukarrabin, benzer bir cevap. Başka var mı? Kul na'am ve entum dâhirun. Biz toprak olup sonra kemik olup iyice toprağa karıştığımızda yani tekrar mı dirileceğiz? Ev âbâunel evvelûn. İlk babalarımız da mı? Kâle kul na'am, de ki evet. Orada da yine na'am ifadesini Cenab-ı Hak onlara karşı sorularına cevap olarak söyletmiş. Böylece toplamda dört tane herhalde na'am çıkmış oldu.
Bir de Kur'an-ı Kerim'de iyi diye sanki bir cevap.
Kul iyi ve rabbi, evet o da evet demek esasında. Kul iyi ve rabbi innehu lehakkun. Bugünkü iyi ve diyorlar ya, ayva.
He,
Evet. Kul iyi ve rabbi, o da evet demek. Kalu na'am, dediler ki na'am. Bir de ecel var, o da evet demek. Ama ecel Kur'an'da e, yok galiba.
ecel, ecel müsemmayla.
Değil o, bu evet anlamındaki ecel. فَأَذَّنَ مُؤَذِّنٌ. Bunun üzerine bir müezzin ezan etti, ilan etti. Yani anons etti anlamında. فَأَذَّنَ مُؤَذِّنٌ. Bunların arasında konuşma gerçekleşiyor. Cennetlikler ve cehennemlikler arasında فَأَذَّنَ مُؤَذِّنٌ. Bir müezzin ezan etti. Biz bu üçüncü varlıkları görüyoruz. Önceki derste de konu ettiğimiz bir ayette gördük. Yani cennetlikler kendi aralarında konuşurken قَالَ هَلْ أَنْتُمْ مُطَّلِعُونَ diyen, muttali olur musunuz, bakar mısınız diyen birileri vardı. Burada da yine demek ki ortamda e, birileri var. Cenab-ı Hakk'ın emriyle hem cennet hem cehennem e, bu ortamları sevk ve idare eden, e, bekçiliğini yapan, orada da zaten çokça e, hizmetçiler açısından da çokları var. Dolayısıyla buralarda Ashabul cenne ve ashabun nar dışında da varlıklar var. Cennet tarafında da cehennem tarafında da. وَنَادَوْا يَا مَالِكُ لِيَقْضِ عَلَيْنَا رَبُّكَ. Mesela cehennem tarafında dediler ki ey Malik, Rabbin bizim işimizi bitirsin. كُلَّمَا أُلْقِيَ فِيهَا فَوْجٌ سَأَلَهُمْ خَزَنَتُهَا. Her bir grup cehenneme bırakıldığında oranın bekçileri, birileri var. سَأَلَهُمْ sordular. سَأَلَهُمْ خَزَنَتُهَا أَلَمْ يَأْتِكُمْ نَذِيرٌ. Demek ki ortamda böyle görevli Cenab-ı Hakk'ın var ettiği varlıklar var. فَأَذَّنَ مُؤَذِّنٌ, bir müezzin, bu da onlardan biri müezzin. Ezan etti, anons etti, beynehum aralarında. Yani cennet halkıyla cehennem halkı arasında bir müezzin ezan etti, ilan etti ki en la'netullahi ala'z-zalimin. Allah'ın laneti zalimlerin üzerinedir diye lanet etmiş. Bu e, korkunç ifade tabi e, ashabun narı yaralar. Çünkü zalimler kimler? Ashabun nar. Ne dedi Cenab-ı Hak? Cehennemden kurtardıkça kurtardıklarına اَلَّذ۪ينَ اتَّقَوْا, onlar muttakiler. Onların hepsi kurtarınca geriye kimler kaldı? ثُمَّ نُنَجِّ الَّذ۪ينَ اتَّقَوْا, muttakileri kurtarırız. وَنَذَرُ الظَّالِم۪ينَ ف۪يهَا, ve zalimleri orada bırakırız. Dolayısıyla kalanlar cehennem halkı olarak kalanlar zalimler, ashabun nar. O yüzden bu ezan eden müezzin dedi ki en la'netullahi, Allah'ın laneti zalimlerin üzerine olsun. Zalimlerin üzerinedir. Böylece onların verdiği cevabı, yani Rabbinizin size vaat ettiği hak olarak siz de buldunuz mu cevabını bunlar teyit ettiler. Çünkü onların Allah Azze ve Celle'nin vaadi onlara, yani cehennemliklere neydi? Laneti. Ulaike aleyhim lanetullahi vel melaiketi ven nasi ecmain. Cenab-ı Hakk'ın laneti onları rahmetinden uzak tutan ve onlar hakkındaki azabı hak kılan e, bir şeydir. Dediler ki en lanetullahi ala'z-zalimin. Allah'ın laneti zalimlerin üzerine olsun. Cenab-ı Hakk'ın lanetiyle ebedi bir varlıkta, sonsuz varlıklar olarak yaşayacak, kalacak olan bu cehennem halkı aynı ayette cennet halkıyla karşılıklı nida içerisinde oldular. Bu iki fırka Cenab-ı Hakk'ın bahsettiği ferîkun fil cenneti, bir fırka cennette ve ferîkun fis-sa'ir, bir fırkada ateşlerde. Dileriz Cenab-ı Hak bizi ashabul cennet, cennetin ashabı dedikleri arasından kılar.